İnsan peygamber olsa senin karşında yüreğini bozar be!
Pis, mendebur herif.
Kim içti bunu?
Tövbe tövbe, gene mi?
Ee, söyle, kim içti?
Kim içecek, sen içtin.
Ne zaman içtim?
Ne zaman olacak, dün gece?
Allah Allah! Tuhaf, ben dün gece sarhoş da değildim.
Yok canım.
Değildim elbet, adamı bunak yerine koyma. Söyle, kim içti?
Bunak değilsen içtiğin hesabını kendin tut. Kim içecek? Çağırıp da dostuma içirmedim ya.
Ne biçim konuşuyorsun kız? Lafını sözünü bil, ağzını topla. Bok yiyen. Nerede kaldı bu ayı be? Ha? Dursun'un yerine biri gelecekti. Anlaştık, gel dedim. Gideyim de nerede kaldı bir bakayım şunu.
Canın ne isterse onu yap. Allah canımı alsın da beni bu adamdan kurtarsın. Aklı fikri meyhanede.
Bana bak, ben yokken gelecek olursa otursun beklesin. Ben birazdan dönerim. Ha, gecikirsem otursun yemleri hazırlasın.
Geç kalıp da elin adamıyla şaşırtma beni.
Denerim dedim be.
Git de gelme inşallah. Parayı buldun ya, git ziflen.
Negro, Negro! Gel bakayım hadi, gir içeri.
Abla hadi denize inelim hadi.
Kimi aradı?
Haşim Kaptan'ın kayığı bu mu?
Bu.
Haşim Kaptan'ı aradım.
Geldi gitti. Anlaştığı tayfa sen misin?
Benim.
İyi, işte kayıya yerleş. Bak bakalım içinde Dursun'un bir şeyi kalmış mı?
Kimin?
Senden önce bir tayfa vardı onun. Dün gitti.